Merhaba. Duçe diye bir kelime duydunuz mu? Duçe, modern faşizmin kurucusu ve isim babası kabul edilen İtalyan lider Mussolini'nin lakabı, bilenler biliyor. Duçe aynı zamanda Venedik hükümdarlarının da unvanıydı. Bir cumhuriyeti yöneten krala Duçe denirdi, kabaca söyleyeyim. İngilizcesi Doge şeklinde yazıyor, yazılıyor ve Türkçe seslendirilişte Doge olarak okunuyor bu kelime. Ee, evet, kripto para birimi Dogecoin'de olduğu gibi aynen. Şimdi yeni bir Doge giriyor gündeme ve literatüre. Donald Trump ve Elon Musk'ın Doge'u, kısa adı DOGE olan bir bakanlık kurulacak Amerika'da önümüzdeki dönem. Department of Government Efficiency, yani Hükümet Verimliliği Bakanlığı, kısaca D O G E, DOGE. Ve bu bakanlığın başındaki bakan kim olacak? Evet, Elon Musk beyefendi. Trump ve Musk'ın Amerika'da önümüzdeki dört yıl için seçilmesi küresel çapta faşizan siyasetin yükselişi akımının bir örneği ve yansıması aslında. yirminci yüzyılda kapitalizm bir ekonomik kriz, bir savaş şeklinde yürüdü ve ayakta kaldı. bin dokuz yüz seksenleri ve deve kuşu kabare mizahını bilenler Metin Akpınar'ın bir kapıcı bir domates repliğini hatırlayacaklardır şimdi. bin dokuz yüz yedide borsaların çöküşüyle başlayan, Fenerbahçe'nin de kurulduğu yıl bin dokuz yüz yedide borsaların çöküşüyle başlayan Amerika ve Avrupa'yı bin dokuz yüz onlarda yüzde yedilere varan küresel daralmaya götüren krizi Birinci Dünya Savaşı izlemişti bin dokuz yüz on dörtte. E, küresel ekonominin yaklaşık on yedi daraldığı bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhranını da İkinci Dünya Savaşı takip etti. Sonucunda dünyanın yeni ekonomik ve politik düzeninin belirlendiği büyük savaşın ardından da ekonomik krizler ve küresel savaşlar hep birbirini izledi ve besledi. yirmi yıla yakın süren Vietnam Savaşı dünyanın doğusunda milyonlarca insanın hayatını karartırken batıdaysa kapitalist üretim kanallarını besliyordu, öyle değil mi? yetmiş dokuzda patlayan enerji krizinin devamında çıkan İran-Irak Savaşı sayesinde hem yeni petrol anlaşmaları yapıldı hem de küresel savunma sanayisi sekiz yıl boyunca iki aktif müşterinin siparişlerini üretmekle uğraştı. Şimdi de koronavirüs salgınının yarattığı kü-, küresel krizi yaşıyoruz. Amerika'da ve majör Avrupa ülkelerinde görevde bulunan sosyal demokrat ve liberal hükümetlerin politikalarıyla bu kriz aşılabilmiş değil, aşılamadı. İngiltere Başbakanı Sir Keir Starmer'ı ve, e, İspanya'nın solcu Başbakanı Pedro Sanchez'i bir kenara bırakacak olursak, Avrupa'nın üretim gücü yüksek ülkelerinde sağ partiler şu anda yükseliyor.
E, Fransa'da Macron geleceği belirsiz bir hükümeti zar zor kurabildi. İtalya'da neofaşist Meloni popülaritesini artırıyor. Hollanda'da bağımsız başbakan Schoof aşırı sağcı Geert Wilders'in gölgesinde iş yapmaya çalışıyor. Avusturya'da da öyle. Sağcı Ö V P'nin başbakanı Nehammer üç yıldır belirli bir istikrarı, e, yakaladı. Hatta sosyal demokrasinin kalesi İsveç'te bile şu anda merkez sağ iktidarda. Ve nihayet Almanya'da sosyal demokrat Olaf Scholz hükümeti düştü. Şubat ayında seçime gidilecek, en büyük favori de sağcı Hristiyan Birlik Partisi. Ancak Almanya'da bir de sürpriz at var. Kısaca A F D olarak anılan marjinal bir parti. Tam adı Almanya için Alternatif Partisi. Aşırı muhafazakar olan bu parti pek çoklarınca neonazi bir siyaset uygulama niyetinde. Amerika'nın yeni duçesi Elon Musk ile girdik ve Avrupa'daki siyasi tabloyu şöyle bir özetledik. Peki ne alaka? Şu alaka. Elon Musk geçtiğimiz hafta dedi ki Almanya'yı sadece A F D kurtarabilir. Yani az önce dediğimiz sürpriz at. Neonazi ideolojiye sahip aşırı sağcı A F D. Almanya için Alternatif Partisi. A F D'nin yirmi üç Şubat'ta yapılacak seçimlerde başbakan adayı olan Alice Weidel de Musk'a tamamen haklısınız Elon Musk sözleriyle yanıt verdi. Kendi aralarında paslaşıp durdular. Musk bu arada daha önce İngiltere'deki aşırı sağcılara da destek veren tweetler atmıştı. Ağustos ayında İngiltere'de cami ve mülteci otellerine yönelik saldırıların ardından İngiltere'de iç savaş kaçınılmaz demişti ve Başbakan Sir Keir Starmer için çifte standart Keir ifadesini kullanmıştı. Musk, Venezuela Devlet Başkanı Maduro'yu da bir eşekle Guantanamo cezaevine götüreceğini iddia etmişti. Şimdi bu faşist milyarder Amerika Birleşik Devletleri'nde duçe olacak ve yıllar içinde Trump'ın Brutus'u rolüne çok da iyi hazırlanmış görünüyor. Bu arada X platformu da sağ eğilim, eğilimli kullanıcılar arasında giderek daha da popülerleşiyor. Sağcıların X kullanımı artarken liberaller ve sosyal demokratlar da X'i terk ederek Blue Sky adlı X benzeri sosyal medya platformuna geçiyorlar son dönemde kitlesel olarak. Örneğin İngiltere'de sol eğilimli The Guardian gazetesi on üç Kasım iki bin yirmi dört günü itibariyle X'e hiçbir haberlerini koymayacaklarını duyurdu ve paylaşımlarını durdurdu. Küresel sosyopolitik çatırdamanın DOGE, Duçe, DOGE Elon Musk'ın sahibi olduğu bir sosyal medya platformunu bölmesi de bu anlamda önemli bir gösterge. Şimdi bu iki kişi, Trump ve Musk, Amerika'nın nükleer roketlerinin ateşlenmesi için gerekli şifreleri biliyor olacaklar. Ürkütücü bir fikir değil mi sizce de? Hoşça kalın.